Özür dilemek istiyorum. Biliyorsunuz kaç gündür video çekmedim. Bugün zaman buldum. Çekiyorum arkadaşlar. Ama bugün dedim bir şey oyun buldum arkadaşlar. Çok korkunç bir oyun buldum. Dedim ki bu oyunu o zaman indireceğim. Kayıt yapacağım. Birinci geceye geçtim. Bir geceye geçtim. Tabii kaçıncı gece hiç fikrim yok. Arkadaşlar geçtim bir tanesini. Şimdi birinci demeyeyim, ikinci demeyeyim bilmiyorum ama Night bir yazıyor. Galiba birinci gecedeyim şu an. O zaman sizi bekletmeden hemen vid <laughs> videoya başlayalım. Ne demek ya, neyse aman boş verin. Hemen başlıyorum. Oyun gerçekten korkunç arkadaşlar, bakmayın. En nefret ettiğim tür videolar. Bak bundan. Video ki bu şey ki bir de baştan boş. Neyse ki bir dakika bekleyelim biraz. Evet arkadaşlar, şimdi yapacağım. Bitti. Bakın. Ya böyle aptalca reklamlar olur mu ya? Şikayetçiyim ben bu reklamlardan ha. Çarpıya tıklıyorum, kabul etmiyor. Gerçekten şikayetçiyim ya. Arkadaşlar gerçekten size bir şey demek istiyorum. Ben her zaman oyunu indirmeden önce bir oyunu, korku oyunu indirmeden önce yorumlara bakarım. Yorumlarda ne yazıyor? Gerçekten bu oyun kötü mü, iyi mi? Ona bakarım. Birçok kişi ne diyor biliyor musunuz? Çok reklam çıkıyor. Ya en çok onu görüyorum ya.
Burada yeni bir oyunumuz daha var. Yani herkes diyor çok reklam çıkıyor, kaldırılmasını istiyorum falan diyor. Her oyunda bir reklam var yani. Ben olsam reklam koymazdım gerçekten. Çok saçma. Bu oyun sıkıntısı da bu işte. Oyun gerçekten güzel ama ya oyuna girmeden önce şey yapıyor, reklam çıkıyor. Çok saçma yani. Neden bir insan reklam koyar ki? Bir de tamam koysun koysun, kötülüğü şu. Em, çarpıya basıyorum çıkmıyor. Şey giriyor, Play Store'a giriyor indirelim diye. En saçma kısmı da bu zaten. Bir daha tıklıyorum olmuyor, olmuyor, olmuyor. Sinirim bozuluyor. Oyundan çıkıp geri giriyorum. Bu zamanımı alıyor. Arkadaşlar biraz bekleyelim. Açılacak. Ama yani ben diyelim bir kişi çok kötü yazmış oyunu. Ona inanıyorum. O kişiye inanıyorum. Neden arkadaşlar? Çünkü oyunu kuran kişi adını, profilini değiştiriyor. Yalan atıyor. Oyun çok güzelmiş. Yok böyle. Bir tane oyunun yorumuna baktım arkadaşlar. Bir diyor ki oyun berbat diyor. Yani kesinlikle indirmeyin diyor. Biri de diyor ki diğer söyleyene bakın. Biri de diyor ki oyun muhteşem, indirmelisiniz fakat çok reklam çıkıyor falan diyor. Ben asla inanmıyorum, oyunu indirmiyorum yani. Niye böyle oldu şimdi? Kısa sürede açılması gerekiyor arkadaşlar. Ama diyelim çok güzel, sayısı çok fazlaysa çok güzel bu oyunda harika. Yani sayısı çoksa onu inanıyorum. Tabii oyuna başlayalım hadi. Şöyle oyun. Bakın. Ben bakalım. Çok kasıyor arkadaşlar. Oyun biraz bence yavaş.
En azından oyunda ani korkutma yok arkadaşlar. Korkutursam mesela yukarı açılıyor. Buna ne yaşı, ne işe yarıyor hiç fikrim yok. Şimdi iyi gidiyorum. O you denen şey biziz. Burada güzel gidiyoruz. Saat ikide. Arkadaşlar benim en hoşlandığım kısım neyse oldu biliyor musun? Mesela bir e, biliyorsunuz Five Nights at Freddy iki siz çok oynarım zaten ben onu kanalımda. Biliyorsunuz mesela saat iki kaç geçtiğini bilmiyoruz ama burada biliyoruz. Mesela saat iki elli iki geçiyor falan. Öyle. Çok korkuyorum. Jumpscare yemeyek de. Abi burada bir şey niye görünmüyor?
Arkadaşlar sesim biraz. Evet arkadaşlar, korku oyunları oynuyorum ama korku videoları da gelecek yani bazı insanlardan, bazı kanallardan korku videoları da izleyeceğim hiç merak etmeyin. Saat beş arkadaşlar, galiba burada geçeceğim. İnşallah geçebilirim. Hadi hadi az kaldı, hadi çok az kaldı. Geçtim. Arkadaşlar o oyunda tabii ki de geçmiş son kırmızı alalım. Arkadaşlar ilk kez denedim. Son kez ilk kez denedim bu oyunu. Pardon, bu e, birinci gece. Bunu ilk kez denedim. Tekte geçtim. Çok kolay. Ama bir tek amacınız ne arkadaşlar biliyor musun? Hani orada böyle iki böyle kırmızı göz çıkıyor. İşte şey yapıyorsunuz. O iki gözü görür görmez direkten kameraya girip orada zaten kırmızı bir alarm var. Onu biliyorsunuz. Ona tıklıyorsunuz. O kırmızı göz gidiyor. Tek amacı bu arkadaşlar. Bence. Gayet başarılıydı. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.